Geçen gün bir gazeteci arkadaş bizim hakkımızda şey yapmış, benim onu tehdit ettiğimi vesaire. Ben bu arkadaşı samimi söylüyorum, hani görsem tanımam ama aynı apartmanda oturmuşuz. Aynı apartmanda oturduğumuzu tabii ben hatırlamadım ama doğru oturmuşuzdur ama hakikaten tanımam. Telefon numarası bende yok, telefonla arayamam. Nerede tehdit etmişim veya niye etmişim bunu da bilmiyorum. Soracağız arkadaşlar, nerede etmişiz, nasıl etmişiz, mektup mu yazmışım ona? Adresini de bilmiyorum. Mektup yazsak şimdi herhalde mektup yazdıysam o da elimdedir. Ama her ne olursa olsun ben bu arkadaşı ne tehdit ettim, ne telefonla aradım, ne yüz yüze görüştüm. Herhangi bir şey yapmadım. Mesnetsiz, asılsız iftiralar tabii bizi üzüyor. Ben seni niye tehdit edeyim veya hani neye açıdan tehdit edeyim? Ha, şunu da söyleyeyim. Şimdi tehdit etmedik. Telefonda konuşmadık, mektup yazmadım, herhangi bir şey yapmadım. Ama bunu ispat etsin yani, böyle bir şeyi ortaya attıysa ispat etmesi lazım. Ha, telefonumu da incelemek üzere veririm. Artık bunu kim inceliyorsa, polis mi inceliyor, savcı mı inceliyor, verelim benim telefonumu da incelesinler. Aradım mı, aramadım mı? Yüz yüze görüştüysek onu ispatlaması lazım. Acaba birebir mi görüştük? Yanımızda biri var mıydı? Ha, bunda bir beis görmüyorum ben yani. Ben çünkü onu değil kimseyi tehdit etmedim. Ama şunu söyleyeyim. Şimdi bu hatta benim için FETÖ'cü demiş. Eskiden de FETÖ'cüydü, şimdi de FETÖ'cü demiş. Ha, bunları da ispat etmeye tabii ki davet ediyorum. Varsa ben AK Parti il başkanı olarak zaten duramam. Ben FETÖ'cü adamın ne işi var AK Parti'de? Ne işi var il başkanlığıyla? Almaları lazım. Hatta ve hatta görevden almalarına gerek yok. FETÖ demek vatan haini. Ben eğer vatan haini suçlanıyorsam ben kendimi öldürürüm, intihar ederim. Ben vatan haini olabilir miyim? Böyle bir şey var mı? Yani vatan hainiyle beni aynı kefeye koyamaz kimse. Bizim sülalemizde vatan haini olmadı, bundan sonra da olmaz. Bunları ispatlasın, ispatlamazsa neyse, eğer bensem ben çekerim cezayı, oysa o çeker cezayı ama mahkemede görüşeceğiz.
Bizim gazetede yazı yazan arkadaş. Herkes biliyor. Ne Avni Demir'in vatan haini olması mümkün ne de başkanın. Yoksa biz ne burada oluruz ne de Avni Demir gazetede olurdu. Asla böyle bir şey kabul edemem. Söyleyenin de karşısına çıkarım. Başkan beni aradı. Burada bak.
Dağıtıldığında okursunuz. Gerçekten e, o gün yazılmaması gereken bir yazıydı. Ben de arkadaşı aradım. Haberim yok benim de yazıdan.
Evet, haberim yok dediniz. Ben sordum, ben haberim yok dedim.
Evet. Yok, yok, yok. Demin arkadaşlar da anlat. Ben hiç kimsenin yazısını gazetede çıkmadan okumam. Niye? Etkilenirim diye kendi yazımdan dan, yani yazarken onlardan etkilenirim diye bakmam. Aynıyla hiç beni tanıyanlar bilir, yalan konuşmam. Yazı gerçekten ee, olmaması gereken bir yazı. Ama Avni Demir'in art niyetle yazdığına da asla şey demem. Yani Avni Demir art niyetle o yazıyı yazmadı. Ama herkesin bir o anki ruh hali var. Yazı yazarken de o ruh halinde başka bir şey anlatmak isterken başka bir şey anlatmış olabilir. Mesela herkesin meydanlarda çıkıp sağcısı, solcusu, ne bileyim hatta ateisti, dindarı, dinsizi, herkesin meydanlarda olduğu bir dönemde sözde demokrasi mitingi ifadesi biraz değil, çok ağır kaçmış. Bu meydanda beş milyon insanın Yenikapı'da bir araya geldiği ve her gece meydanların, Cumhuriyet Meydanı dahil bütün meydanların, ve ben bunu kendisine de söyledim, gıyabında da söylemiyorum yani kardeşim. yirmi sekiz Şubat'ta gazetecilik yaptım. on iki Mart'ta abim gazeteciydi. Olağanüstü durumlar o yıllarda vardı ama bu durum o yıllar gibi bir durum değil. Bugün birbirimizde kinin, nefreti, şahsi bir takım hesapları değil, bütün topyekün hesabı yapmamız lazım. Sayın Başkan'la bir şey olduğu zaman bana bir şey oldu, olmadı diyemem. Şu anda birlik, beraberlik içinde olmamız gerekir. Varsa hesaplarımız, şahsi hesaplarımız ötelememiz lazım. Zaman birlik zamanıdır. Bu anlamda da ben Avni Demir'e dedim ki bir süre yazma, dinlen dedim. Bütün mesele bu. Başkan diyor ki ben kendisine telefon açmadım. Dün aradım. Ya Avni Demir, sana başkan telefon açtım, açmadı. Telefonu bana açtı. Beni tehdit değil başkan, feriştah edemez. Edemez yani. Beni bilen bilir. Ama Seninle şahıs, başkan konuşmadığı halde beni tehdit etti dediğin zaman o da biraz havada kalır. Havada değil, boş kalır. Yok, tehdit etti beni dediğin zaman bunun sözlükteki karşılığı birebir konuşma anlamına gelir. Eğer tehdit edilen biri varsa, eğer edilmiş, etmişse benimle konuştu başkan, beni tehdit etti.
Şimdiye kadar.
Ya bu, bu zamanda dedi, bu nasıl dedi ya, bu böyle bir şey olur mu Necdet Bey dedi ya. Devlet ve milletine hakikaten bağlı Avni Demir asla bunu bu niyette yazmazdı. Ama hepimiz gazetecilikte hatalar yaptık, yanlış yaptık. Anlatım bozukluklarından kaynaklanan şeyler yaşadık. Bunu da böyle addediyorum ve Sayın Başkan'a da biz huzurunuzda söylüyorum. Bunu kavgaya dönüştürmenin bir anlamı yok. Yani öyle oldu böyle oldu falan derse böyle bir şeye gerek yok. Ben olanı biteni açık ve net bir şekilde ortaya koydum. Bir yanlışım varsa şahit Sayın Başkan'dır. Bak Avni Demir'in ismini de zikrederek söyledim. Bunların dışında asla bir şey yoktur.